Cezayir'in devlet istihbaratından yardım aldığına dair hep şüphelerim vardı. Sana kadar ulaştı ya, işte bu şüphelerim doğrulandı.
Muhtemelen öyledir Erman Bey.
Hala o rezidansta mı oturuyorsun?
Evet. Bütün bina benim. Güvenlikten tepesine kadar adamlarım var.
Yine de Taziyev'e söyleyeyim de korumaları biraz artırsın. Çünkü Cezayir'in sana ulaşması zor olmaz. Sen oradan taşın bence.
Orayı daha yeni satın aldım Erman Bey.
Taşın dedim.
Vedat geldi Erman Bey.
Al içeri. Hoş geldin Vedat.
Hoş bulduk.
Eğer Massari'nin yanında konuşmak istemezsen onu gönderebilirim.
Yok hayır, bilakis. Söylediklerimi duymasını istiyorum.
Otur lütfen. Evet. Seni dinliyorum.
Ferman Massari bana teklifinizi iletmişti.
Siz de kabul etmemiştiniz.
Doğrudur. Çünkü bir şartınız vardı. Amcamı öldürmek. Şimdi şartınızı yerine getirdim. Ayrıca dün oylamam vardı. Artık masanın bir parçasıyım. Ve tek istediğim şey o masayı Cezayir'in elinden almak.
O zaman aramıza hoş geldin Vedat.
Günaydın Cezayir. Hoş geldin. Hayırdır sabah sabah yüzün sirke satıyor?
Ya hiç evde Leyla ile atıştık.
Ha, karı koca meselesi ise sormadım kabul et, kusura kalma.
Ya yok yok, bilmende bir sakınca yok. Mimarlığa dönüp inşaat işine girecekmiş.
Anladım. Sen de çalışmasını istemiyorsun.
Ya yok. Çalışmasın falan demiyorum. Bir tek ortaklık yapmaya niyetlendiği herife canım sıkkın.
Kim ki ortağı?
Vedat. Yapmak istediği proje onun arazisine çok uygunmuş.
E aşk olsun Leyla'ya. İstediği arazi olsun. Biz gider daniskasını satın alırdık yahu.
Ya ne diyeyim? Hı? Kızsam bir türlü, kızmasam bir türlü. Kafayı yedirtecekler bana.
Günaydın beyler.
Günaydın reis.
Günaydın reis.
Günaydın çocuklar.
Zeydan, Ferman Massari adında bir adamla konuştu. Ne konuştuğunu bilmiyoruz. Bu Massari'nin Erman'ın adamı olup olmadığını da bilmiyoruz.
Ama nerede oturduğunu biliyoruz. Dün gittiği bu rezidansın çatı katında oturuyormuş. Zaten bütün rezidans da onunmuş.
Sen nereden biliyorsun bunu?
Ben bilirim kardeş.
Peşinde bizden biri var mı?
Halil'i koydum amca, gözetliyor.
Atakan Massari'nin Erman'la bir bağlantısı olduğunu öğrenirse herifi hemen alacağız. Şimdi gelelim diğer meseleye.
Diğer mesele, tek bu meselemiz var zannediyordum reis. Hani Atakan Başkan'dan haber bekleyeceğiz falan dedin ya.
On beşli. Bütün gün yatacağımızı düşünüyor herhalde.
İyi fikir ama bizde mesai yedi yirmi dört. Kardeş.
Tabii susun da. Susun da konuşalım. Cancala bugün sevkiyattan alacağı bir parayı getirecek. Miktar büyük. Risk de büyük. Şimdi biz nasıl Erman'ın hareketlerini mümkün olduğunca kontrol etmeye çalışıyorsak, o da bizimkini kontrol etmeye çalışıyor. Erman bu bahsettiğim paraya çökmek isteyebilir. Ama Cancala masanın yardım teklifini kabul etmedi.
Niye etmiyormuş?
Vedat yüzünden masa ile arası biraz limoni.
E bir de tabii sen de Vedat'ın lehine oy kullanınca fena bozulmuştur.
Ne kadar bozulursa bozulsun fark etmez. Bu benim kendisinin ve masanın çıkarlarını gözetmeyeceğim anlamına gelmez. İşte bu yüzden Cancala'yı dinlemeyip ona eşlik edeceğiz.
İstemiyorsa nasıl eşlik edeceğiz reis?
Ona fark ettirmeden uzaktan da olsa eşlik edeceğiz. Derdim Cancala'nın hayatı. Bana ne kadar kızgın olursa olsun ona masada ihtiyacım var.
Masada devletçi olan bir tek Cezayir var. Diğerleri para ve doğru yönetimle kontrol altına alınabilir ama Cezayir izin vermiyor. Devletin çıkarlarını masanın çıkarlarının üzerine koyuyor.
Peki kaç kişi bundan rahatsız?
Cancala dışında hepsi.
Bakın, eğer masayı ele geçirmek istiyorsak Cezayir'e para kaybettirmeliyiz. Cezayir'in kaybedeceği her kuruş dayıları ondan uzaklaştıracaktır.
Cezayir'in şüphesini çekmeden bize bilgi getirebilirsin. Gerisini biz halledebiliriz. Değil mi Taziye?
Aynen öyle Erman Bey.
O zaman bu gece saldırabilirsiniz. Cancal bir sevkiyatın parasını Cezayir'e getirecek. Ama senden özel bir isteğim var Taziyev. Cancal Ağa'nın bu operasyon sırasında ölmesini istiyorum.
Özel isteklerinin karşılanmasını istiyorsan senin de bize işimize yarayacak daha özel planlarla gelmen gerekiyor Vedat.
Planlar. Tabii ki. Planlarım var. Örneğin uyuşturucunuzu saklayacak gizli bir yer arıyorsunuz değil mi?
Hı.
Cezayir'in bakmayı hiç düşünmeyeceği bir yer.
Öyle bir yer biliyorsanız Erman Bey teklifinizi değerlendirebilir.
Çok yakında Cezayir'in eşiyle büyük bir inşaat işine giriyorum. Tonlarca malzemeyi koyacak bir depoya ihtiyacım olacak. E böyle bir depo işinize yarar herhalde.
Ben satrancı neden severim biliyor musun? Çünkü bana gerçek hayatı hatırlatır. Gerçek insanlar o tahtadaki birer taş gibidirler. Bazıları diğerlerinden daha değerlidir. Kimlerle kazanacağımı, kazanırken de kimleri feda edebileceğimi görmemi sağlar. Galiba sen benim tahtamda Hazıyev gibi değerli bir taş olacaksın.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.